Şu felaketi la. Var mı ne olacak lan? O bölümünü kesti.
On üçe
Başır. Bayılsa bomba haberdir.
Sen fazla kasma yine kendini.
Metin Bey, bu da size bir sinema biletimiz, iki kişilik. Girişten kaydınızı yaparsınız. Şöyle tarihleri alıyoruz. Tavşin aç kapı.
Kızılay Güney Anadolu Bölge Kan Merkezi Diyarbakır Şubesi'nde görev yapmaktayım. Biz Kızılay Güney Anadolu Bölge Kan Merkezi olarak Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak ve Ciz, e, Bingöl illerimizin e, hastanelerinin kan ihtiyacı kan ihtiyacını karşılamaya çalışmaktayız. Bu maksatla çeşitli kan alma faaliyetlerimiz olmakta. Bugün e, Kızıl, Mardin Kızıltepe ilçesinde Mavak e, Alışveriş Merkezi'nde kan alma, kan bağışı kampanyamız oldu. Buna yönelik bir faaliyetimiz oldu. Biz e, belli aralıklarla e, Kızıltepe ve Mardin ekipleri düzenlemekteyiz. E, haftaya bugün tekrar Mova Park'ta e, bir kan bağış kampanyası düzenlemeyi düşünmekteyiz. Tüm halkımızı kan bağışında bulunmaya beklemekteyiz. Ciddi bir hastalığı olmayan on sekiz yaşını aşmış e,